Merhaba sevgili izleyenler, teferruatta kalmaması gereken konularla bugün de birlikteyiz. Teferruata hoş geldiniz. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları Türkiye'nin ev sahipliğinde Antalya'da bir araya geldiler, oturdular, konuştular ama maalesef iyi bir sonuç çıkmadı. Çıkma ihtimali de çok düşüktü. Yine de savaşan iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmesi, konuşması da önemlidir. Ama savaş durmadı, saldırılar devam ediyor. Doğrusunu söylemek gerekirse bu görüşmeye dair hiç kimsenin de çok iyi bir beklentisi yoktu zaten. Yine de atılmış iyi bir adım, olumlu bir adım olarak bakıyoruz. Peki neden insanlar iyi bir sonuç beklemiyorlardı? Cevabını birazdan paylaşacağım, haberlerde göreceksiniz. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un şu cümlesi aslında çözümsüzlüğün de özeti anlamına geliyor. Diyor ki biz Ukrayna'yı işgal etmedik, başka yeri de işgal etme niyetimiz yok. Ukrayna'yı işgal etmemişler sevgili izleyenler. Öyle diyor. Diyor yani bunu. Hani buna inanmamızı bekliyor falan demeyeceğim. Buna inanmak için kendimizi yormayalım ama karşımızda böyle bir zihniyet var. Diyor ki biz işgal etmedik. Ne yaptınız peki? Şu an Ukrayna'da ne yapıyorsunuz? Ukrayna'da Rus ordusu ne yapıyor? O şehirler nasıl yıkılıyor? O insanlar nasıl ölüyor? Tam olarak amacınız ne? Siz buna tam olarak ne diyorsunuz? Ha pardon, onlar şey diyorlar buna. Özel askeri operasyon diyorlar. İşgal değilmiş. Peki bu özel askeri operasyonun tam olarak amacı ne? Ukrayna'yı arındırmak. Neyden arındırıyorsunuz Ukrayna'yı? Evet, Putin'in politikalarına uymayı reddeden, Putin'in kuklası olmayı reddeden hükümetten arındırmaya çalışıyorlar. Yani bu hükümeti halkın tamamı desteklese bile onların umruunda değil. Bağımsız bir ülkeyi şu an eşkıyalık yaparak, haydutluk yaparak, zalimlik yaparak, katillik yaparak işgal etmiş durumdalar ve kurdukları cümle de bu. Biz Ukrayna'yı işgal etmedik diyor. Başka bir ülkeyi de işgal etmeyi düşünmüyoruz diyor. Bakın, Ukrayna'ya saldırmadan önce de aynen bu cümleleri kuruyorlardı. Biz kesinlikle Ukrayna'ya saldırmayacağız. Bu Batı'nın oyunudur, kumpastır, iftiradır, yalandır. Kesinlikle Ukrayna'ya saldırmayı düşünmüyoruz diyorlardı. Putin bunları söylüyordu. Hepimiz hatırlıyoruz. 10 gün önce, 10 gün oldu sevgili izleyenler. Ve gözümüzün içine baka baka bu saldırıya başladılar. Ukrayna'yı işgal ettiler ve dünyanın gözünün önünde cinayetler işliyorlar. Dün Ukrayna'da bir doğumhane, bir yeni doğan hastanesi, bir çocuk hastanesi Rusya bombardımanının hedefi oldu ve yerle bir oldu. Lavrov bombalanan hastanede hasta yoktu diyor. Peki bizim gördüğümüz görüntülerdeki o yeni doğum yapmış kadınlar ya da doğum yapmak üzere olan kadınlar ya da küçücük çocuklar, onlar figürasyon mu? Onlar bombalamadan sonra mı oraya götürüldü? Ruslar burayı bombaladıktan sonra biz buraya yüzlerce figürasyon getirelim ve 3 tanesini de öldürelim mi dediler. Biri çocuk, 3 insan katledildi, onlarca insan yaralandı ve bu insanlar fotoğrafta gördüğünüz gibi ya yeni doğum yapmış ya da doğum yapmak üzere olan kadınlar ve onların bebekleri, onların çocukları.
Vurdular. Hastaneyi vurdular sevgili izleyenler. Putin daha evvel Suriye'de de hastane vurdurmuştu. Suriye'de de sivilleri hedef almıştı. Yani Putin'in durabileceği bir alt sınır, bir ahlaki çizgi, bir vicdani kırmızı çizgi falan yok. Her yeri vurabilir, herkesi katledebilir. Sonra da propaganda yaparak aslında öyle bir şey yapmadıklarını, niyetlerinin çok başka şeyler olduğunu söyleyebilirler. Ve maalesef görüyoruz ki Rusya'da savaşa karşı çıkan o kadar Rus vatandaşı var. 15 yıl hapsi göze alarak bu cinayete karşı çıkıyorlar. Ama Türkiye'de, ama Avrupa'da, ama dünyada Putin gibi bir katili destekleyen insanlar var. Bir insan Amerika'ya öfkeli olabilir, bir insan Batı'ya kızabilir, sevmeyebilir, politikalarını eleştirebilir ve bunun için o kadar çok haklı sebep var ki. Tamam ama bir insan nasıl Putin gibi bir katili destekleyebilir? Merak ediyorum. Bir katili, bir zalimi, bir diktatörü desteklemek için ne yaşadınız? İçinizde nasıl bir ruh barındırıyorsunuz? Türkiye'de de var Putin'e benzeyen birisi. Onu da sevin. Ona da destek verin. Onun da işlediği suçları mazur görün. Ama kışkırtıyorlar deyin. Ama damarına basıyorlar deyin. Ama onun da haklı yanları var deyin o zaman ya. Bir diktatörü seviyorsanız dünyadaki bütün diktatörleri sevin. Ya da birazcık insan olabilirsiniz. Zalimin kimliğine bakmazsınız, mazlumun kimliğine bakmazsınız, yapanın kim olduğuna bakmazsınız. Irak'a giren Amerika'yı da eleştirirsiniz, Filistinlileri katleden İsrail rejimini de eleştirirsiniz, Ukrayna'yı işgal eden Putin'i de eleştirirsiniz. Birazcık insan olursanız ve vicdanınızla konuşursanız. İngiltere Dışişleri Bakanı'ndan da şöyle bir açıklama gelmiş. Diyor ki Rusya'nın Ukrayna'ya karşı kimyasal silah kullanması konusunda çok endişeliyiz. Yani kimyasal silah kullanmadan öldürünce sorun yok. Oraya kadar hiçbir sorun yok. Doğumhaneyi vurdular diyoruz. Siviller ölüyor diyoruz. Bir ülke mahvediliyor diyoruz. Diyorlar ki kimyasal silah kullanması konusunda endişeliyiz. Yani kimyasal silah kullanmadan öldürdüğünde o kadar da endişelenmeye gerek yok mu? Normal mi bu? Doğal mı? Ve artık lütfen şu endişeliyiz, kaygılıyız, kınıyoruz gibi ifadeleri kullanmayın lütfen. Gerçekten bezdirdiniz, bıktırdınız artık. Sizin endişelenmenizin, kaygılanmanızın, kınamanızın insanlara hiçbir faydası yok. Sadece diktatör besliyorsunuz, diktatör büyütüyorsunuz o naif duygularınızla. Amerikan Başkan Yardımcısından da feci bir açıklama gelmiş. Diyor ki NATO ittifakı bugün daha güçlü, Rusya ise Putin'in yaptıkları sonrası artık daha zayıf. Çocuklar öldürülüyor. Masum siviller öldürülüyor. Bir ülke mahvediliyor, işgal ediliyor. Çıkardığınız sonuç bu mu? Böyle pozitif mi bakıyorsunuz? NATO daha güçlüymüş. Ne işe yarıyor o güç? Evet, ne işe yarıyor? Mesela Putin'in Ukrayna'yı işgal etmesini engelledi mi o güç? Ya da Putin'in Suriye'deki yangına benzin dökmesini, oradaki savaşı 10 yıldan fazla bir zamandır devam ettirmesini Milyonlarca insanı yerinden yurdundan etmesini engelledi mi NATO'nun o gücü? İşe yarar hiçbir şey yapmadıkları gibi konuşarak bir de asabımızı bozuyorlar. NATO ittifakı artık daha güçlüymüş. Aferin, bravo. Tamam, bununla teselli olalım hepimiz. Çok güzel. Harika. Ukrayna'dan en az 2 milyon insan şu ana kadar ayrılmak zorunda kalmış. Bu insanlar artık mülteci oldular ve bu mültecilerin yarıdan fazlası çocuk. Kadınlar, küçük çocuklar mülteci oldular. Bu insanların yardıma ihtiyacı var. Ukrayna'nın da yardıma ihtiyacı var ve dünyanın her tarafında duyarlı insanlar, topluluklar, sivil toplum hareketleri, yardım dernekleri Ukrayna'ya yardımlar topluyorlar. Ve Leonardo DiCaprio tek başına 10 milyon dolar bağışlamış sevgili izleyenler. Bu büyük bir para mı? Aslında büyük bir para. Ama facianın büyüklüğüne bakınca 10 milyon doların aslında çok küçük kaldığını göreceğiz. Peki Çin Halk Cumhuriyeti ne kadar bağışlamış? 790 bin dolar. Evet, 790 bin dolar. Yani Leonardo DiCaprio'nun tek başına bağışladığı miktarın onda birini bile bağışlayamamış dev Çin ekonomisi. Yani dostlar alışverişte görsün hesabı bir yardımdan bahsediyoruz. Putin'in oligarklarının, yani bizim bildiğimiz şekliyle beşli çetesinin ya da 25'li çetesinin artık sayısı kaçsa bunların mal varlıkları dünyanın her yerinde dolduruluyor ve onlara alan daraltılıyor. Gidebilecek yer arıyorlar kendilerine. Acaba aradıkları o güvenli liman Erdoğan rejimi olabilir mi diye bir soru düşüyor aklımıza. Çünkü şöyle bir iddia var. Bir gecede Ziraat Bankası'nda 1200'den fazla Rus vatandaşının hesap açtığı iddiası var. Yani tabii ki bu çok güçlü bir ihtimal. Çünkü Erdoğan için paranın gelmesi önemli. Nasıl geldiği, kimden geldiği, kaynağının ne olduğu önemli değil. Çünkü bu konuda da tecrübeli biliyorsunuz. Reza Zarrab'ı hatırlayalım. Reza Zarrab ne işe yarıyordu? İran'a uluslararası yaptırımlar uygulanıyordu. İran'a uygulanan bu yaptırımlar, kadere bakın ki Türkiye'nin işine yarayacaktı. Türkiye İran'dan doğalgazı, petrolü ucuza alacak. Bunun karşılığında para vermeyecek. Bunun karşılığında da ürün verecekti. Yani Türkiye'de herkes kazanacaktı. Ama Erdoğan ve adamları Reza Zarrab'ın aracılığıyla o ambargoyu deldiler. Evet, kara parayla, altınla deldiler ve bundan çok karlı çıktılar. Ama sadece kendileri kar etti. Halk zarar etti. Türkiye zarar etti. Şimdi Erdoğan'ın bakanlarının, Muammer Güler'in, Zafer Çağlayan'ın, Egemen Bağış'ın filan bu konudaki tecrübelerini hepimiz biliyoruz. O sistem 17-25 Aralık'ta birazcık sekteye uğramıştı ama sonra devam ettirdiler biliyorsunuz. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin bankalarını kullanarak Halkbank davasını biliyorsunuz. Reza Zarrab tamamını itiraf etmişti. Hakan Atilla Amerika'da cezaevinde kaldı. Bu yüzden yani Erdoğan ve ekibi uluslararası suçlar işlemişlerdi. Hala o dava, Halkbank davası Amerika'da dosya açık biliyorsunuz, devam ediyor. Şimdi Rusya'ya böyle yaptırımlar uygulanırken sizce Erdoğan Putin'e Rusya, Çin ve şahsım üçümüz kendi aramızda milli paralarımızla altınla ticaret yapabiliriz derken kastettiği şey tam olarak nedir? Acaba Rusya'nın da Reza Zarrab'ları yok mudur? Ayakkabı kutularında, çikolata kutularında, kıyafet askılarının içinde, banyo liflerinin içinde dolar saklayarak bir şekilde uluslararası yaptırımları delerler mi? Ve bunun içinde Türkiye'yi güvenli bir liman olarak kullanırlar mı? Soru bu. Erdoğan Türkiye'deki doktorlara giderlerse gitsinler, varsınlar gitsinler demişti ve tabii ki tepkiler devam ediyor. Çok anlamlı ve önemli bir tepkiyi sizinle paylaşacağım. Konya Tabip Odası Başkanı, kendisi AKP'li bir isimdi ve istifa etti AKP'den. O istifa dilekçesinde çok önemli bir cümle var. Diyor ki bilgi ve ilme verilen değerin en yetkili ağızdan sıfırlanması. Erdoğan sıfırlamayı bilir biliyorsunuz. Erdoğan sıfırlama uzmanıdır. Gerçekten ülkedeki değerli ne varsa, kıymetli ne varsa, ülkenin yarınlarına dair, ülkenin istikbaline dair değerli ne varsa en değerli şeyleri sıfırlıyor. Bir ülke için en değerli şey insandır, insan kaynağıdır, yetişmiş insanlardır, eğitimli insanlardır. Bir ülke her şeyini kaybedebilir, tamamen yıkılabilir. O enkazı kaldıracak ve yeni bir ülke inşa edecek olan şey beyindir, akıldır, yetişmiş insanlardır. Erdoğan bunları da sıfırlıyor. Evet, en yetkili ağızdan ilme ve bilgiye verilen değer sıfırlanıyor ve bunu AKP'li bir isim Konya Tabip Odası Başkanı istifa dilekçesine yazıyor ve AKP'den istifa ediyor. Oralarda bir yerlerde böyle insanlar olduğunu göstermesi açısından çok değerli buluyorum. Erdoğan'ın Türkiye'yi terk eden doktorlarla alakalı giderlerse gitsinler, biz de yerlerini yeni mezunlarla doldururuz demesinin yankısı ta Sivas Suşehri'nden geldi sevgili izleyenler. Orada pratisyen hekimlik yapan Abdullah Kılıç şu cümleyi yazarak istifa etti. 2021 mezunu bir doktor olarak mesajınızı aldım Sayın Cumhurbaşkanım diyor. 2021 mezunu gencecik bir doktor istifa ediyor. Neden? Para için mi? Hayır. Değer, kıymet, saygı, birazcık saygı, birazcık değer. Ülkenin en tepesindeki koltukta oturan şahıs doktorları, sağlık çalışanlarını bu kadar değersiz gösterirse, onları hedef gösterirse, sanki hepsi paraya düşkün, her şeyi para için yapıyorlar gibi gösterirse, sağlık çalışanlarına saldıranlar, doktorlara saldıranlar, öldürenler, kör edenler, sakat bırakanlar nereden cesaret alıyorlar sorusunun cevabı da karşımıza çıkmış oluyor. Türkiye'de politikacıların Diyarbakır ziyaretlerine her zaman büyük ve farklı anlamlar yüklenir. İşte o ziyaretlerden birisi daha gerçekleşiyor. Kemal Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a gitti ve bir süredir sık sık tekrar ettiği helalleşmek ve barışmak ifadelerini Diyarbakır'da da kullandı. Çünkü gerçekten helalleşmek ve barışmak kelimelerini kullanacaksak Diyarbakır'ı içine katmak zorundayız. Ülkenin her tarafını içine katmak zorundayız da Diyarbakır'ı ve çevresini özellikle katmak zorundayız. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, Diyarbakır hapishanesinde işkence görenlerle, Roboski'de evlatları öldürülen ailelerle helalleşmemiz lazım. Bunu yapmazsak barışamayız. Kemal Kılıçdaroğlu bunu başarabilir mi bilmiyorum. Başarmasını canı gönülden diliyorum. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil, bunu kim yaparsa yapsın destekliyorum. Çünkü gerçekten geride kalan yaraları sarmadan ileriye doğru yürüyemiyorsunuz. Geride Türkiye'de o kadar çok yara var ki, o kadar çok iz var ki, o kadar çok feryat var ki, duyduklarımız var, duymadıklarımız var, duymazdan geldiklerimiz var. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu konuda destekliyorum. Belki kendi tabanı bile onu çok desteklemiyor olabilir bu konularda. Ama ben anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah o da samimidir. Bunun için elinden geleni yapar. Başarırsa da Türkiye'ye çok büyük bir iyilik yapmış olacak. Ve Devlet Bahçeli'den Kemal Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyaretine gereken, beklenen tepki gelmiş sevgili izleyenler. Diyor ki ateşkes ve barış arayışını kundaklama girişimidir ve dış bağlantılı siyasi bir operasyondur. Hangi ateşkes ve barış arayışını baltalamak için yapmış bu ziyareti Kemal Kılıçdaroğlu biliyor musunuz? Rusya ile Ukrayna'nın Dışişleri Bakanları Antalya'da buluştular ya. Kemal Kılıçdaroğlu o görüşmeyi baltalamak için Diyarbakır'ı ziyaret etmiş. Ben Devlet Bahçeli'ye şu fikri vermek istiyorum. Kendisi şu ana kadar demedi ama şunu da desin bence, yakışır kendisine. Putin Ukrayna'ya Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden saldırmıştır desin. Allah aşkına bunu da desin. Ne olur bu eksik kalmasın. Türkiye ekonomisi diplerde geziniyor. Güya çok büyük zam yapılan asgari ücretin hiçbir değeri kalmadı. Zam uçtu gitti. Her şeye zam geliyor. Bebek bezi ve hasta bezi. Bunlar zaruri ihtiyaçlar. Bunlar lüks tüketim değil ve gerçekten bebek bezi alan ya da hasta bezi alan insanların o fiyatları görünce neler yaşadıklarını, neler hissettiklerini, nasıl hesaplar yaptıklarını, kaç market gezip de daha ucuzunu bulmak için çabaladıklarını hepimiz biliyoruz. Mecliste şöyle bir teklif gelmiş sevgili izleyenler. Bebek ve hasta bezinden KDV alınmasın. Alınmasın değil mi? Alınmasın ya. Ama AKP ve MHP hayır demiş. Hayır. Buna da hayır demişler. Yani bilmiyorum ne yapmak lazım. Birazcık insanca karar vermeleri için ne yapmak lazım? Acaba hayır diye el kaldıran milletvekilleri neye hayır dediklerini gerçekten biliyorlar mı? Bilinçli bir şekilde mi hayır diyorlar? Eğer öyleyse eyvah eyvah. Oradan hiçbir hayır çıkmaz. Meral Akşener İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yürürlükten kaldırılmasının iptali için dava açmıştı. Bu konuda Danıştay Savcısı mütalasını hazırlamış. Mütalasının özeti şu sevgili izleyenler, diyor ki İstanbul Sözleşmesi Cumhurbaşkanı kararıyla feshedilemez. Neden? Çünkü bu sözleşme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayıyla kanunlaşmış. Yani Eğer kaldırılacaksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu kanunu kaldırması lazım. Cumhurbaşkanı'nın buna yetkisi yok demiş Danıştay savcısı. Hani davanın sonucu tam olarak ne olacak bilmiyoruz ama savcı mahkemeye böyle bir mütalaa sunmuş. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisi yok demiş. De işte karşımızda öyle bir cumhurbaşkanı var ki Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına saygı duymuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamıyor. Kanun tanımıyor. Karşımızda kanunsuz bir şahıs var. Sedef Kabaş isim vermeden kullandığı bir atasözü nedeniyle neredeyse 2 aydır tutuklu. Cezaevinde. Yarın duruşması var. Serbest kalmasını temenni ediyoruz, diliyoruz, özgürlük diliyoruz ama 12 yıl hapis cezası isteniyor. 12 yıl sevgili izleyenler. Buradan çıkardığımız sonuç da şu. Erdoğan bunu tamamen şahsi bir dava olarak görüyor. Erdoğan'ın avukatları bunu çok önemsiyorlar. Sedef Kabaş'a aşırı şekilde bir nefretle yaklaşıyorlar. O yüzden yarın Sedef Kabaş'ın özgür kalması sürpriz olur. Ama öyle bir sürpriz de gerçekleşirse seviniriz, mutlu oluruz.